Arkadaşlar selamlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Buğra Özdemir. Öncelikle videoya başlamadan önce bir sonraki videonun konusunu belirlemeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce kullandığım kaynakların linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan sizler de okuyup bakabilirsiniz arkadaşlar. Fazla söz uzatmadan direkt videoya geçiyorum. Şimdi sizlere o herkesin problemi olan tekrar sorunundan bahsetmek istiyorum. Aslında hepimiz konuları iyi kavrasak da, öğrenebilsek de tekrar etmediğimiz için unutuyoruz ve denemelerde zorlanıyoruz. Bunun başlıca sebebi az önce de söylediğim gibi tekrar arkadaşlar. Tekrar yapmamız gerekiyor. Kanıtlanmış bir bilimsel dört tekrar metodu var arkadaşlar. Sizlere bunu aktarmak istiyorum. Şimdi rastgele bir konu seçelim. Ne olsun konumuz? Bir tane sayısal, bir tane sözel seçeyim ki sözel arkadaşlar da yararlansın. Sayısal arkadaşlar çok fazla bir fark yok aslında ama seçelim. Sayısaldan ne olsun? Sayısaldan e, türev limit olsun kolay. Biraz daha türeve nazaran biraz daha kolay. Limit olsun. E, sözelden de ne olsun? İnkılap tarihi olsun. İnkılap tarihi işte Cumhuriyet dönemi falan filan yani ya da İnkılap tarihi olsun, tamam. Önemli değil ne seçtiğimiz. Şimdi ben bugün limit çalıştım. Limiti bitirdim. Bitirdiğimi varsayıyorum. Ee, ara vermem gerekiyor. Sorulara geçmeden önce bir ara vereyim. Kendimi bir rahatlatayım, beynimi bir dinlendireyim. Ara vereyim. Bu arada ne yapabilirim işte? Bu arada müzik dinleyebilirim, resim çizebilirim. Ee, oyun oynayamam, telefona bakamam. Ama işte esneme yapabilirim, derin derin nefes alırım, balkona çıkarım, çiçekleri koklarım, gezerim, bir on dakika yürüyüş yaparım falan. Bunlar size kalmış. Ee, istediğinizi yapabilirsiniz. Ben genelde balkona çıkıp oh, derin bir nefes, ondan sonra tekrardan derse devam ediyordum. Herkesin kendi bileceği iş burası. Buraya fazla şey uzatmak istemiyorum. Neyse geçtim. Ee, ne yaptık? Limiti bitirdik. Şimdi limitteki sorulara geçebilirsin. Orası beni ilgilendirmiyor. İstediğin kadar soru çözebilirsin. Orası sana kalmış. Şimdi bitirdik. Konuyu bitirdikten sonra, limitteki soruları çözdükten sonra e, genelde, normalde mesela ne kadar iyi öğrendiğinizi düşünürseniz düşünün. Ben limiti bu çok iyi anladım. Sorulardan da iyi yaptığımı düşünüyorum. Gayet iyi olduğunu düşünüyorsun. Yani senin için limit belki de bitti. Yani sen o konuda çok iyi olduğunu düşünüyorsun. Ama şunu göreceksin. Bir ay sonra çözdüğün bir denemede unuttuğunu fark edeceksin. Dolayısıyla hatta şöyle bir şey var. Buraya ben grafik eğrisini koyarım. Konuları öğrendikten sonra arkadaşlar bir saat içinde, ilk bir saat içinde bile neredeyse yüzde elli, yüzde altmış hatta yüzde yetmişini unuturuz. Dolayısıyla tekrar bizim için kaçınılmaz. Dolayısıyla biz çalıştıktan sonra, limite çalıştıktan sonra, soruları çözdükten sonra kısa bir tekrar. Ben bugün ne yaptım? Limitte işte şunları şunları öğrendim. Ee, sözelde de bunu söylüyorum sürekli. Mutlaka altını çizerek ilerleyin arkadaşlar. Yani püf noktalarının altını çizin. Ee, önemli bilgiler vardır, bunların altını çizin ki tekrarınızda çok fazla zorlanmayın. Kafanız allak bullak olmasın. Sayısalda da özellikle e, formüller burada önemli yer tutuyor. Veyahut da hani yazarsın limiti hangi durumlarda e, limit olmuyor, hangi durumlarda limit var, limitte belirsizlik nedir, limitte kritik nokta nedir, bu tarz şeyleri not alırsın. Bu şekilde tekrar yaparsan çok verimli olur. İşte bu noktada tekrarımız bizim için çok önemli yer tutuyor. Tekrar yaparken nelere bakmamız gerektiğinden de ufak tefek bahsetmek istedim. Neyse tekrarımızı yapıyoruz. Tekrar ne kadar sürmeli? on on beş dakika arkadaşlar. Çok fazla değil, öyle yirmi otuz hatta yirmi dakikada olur da şöyle bir saatlik bir tekrar. Tekrar olmaz, o konu çalışmasına girer. Dolayısıyla şimdi ben konuyu bitirdim. Sorularımı çözdüm. Bakıyorum işte bugün ne yaptım? Ben limitten ne yaptım? Bunların tekrarını hızlı bir şekilde on on beş dakika yaptım, bitirdim. Şimdi ne oldu? Ben bu bilgiyi aslında Bir gün hafızama atmış oldum. Çünkü çalıştıktan sonra tekrarımı yaptım. Bir gün hafızama atmış oldum. Ama eğer ertesi gün ben bu bilgiyi tekrar etmezsem muhtemelen yine unutacağım. Bir hafta sonra, iki hafta sonra girdiğim denemede yüzde elli yüzde altmışını hatırlıyor olacağım. Hatta belki de çoğunu unutacağım. Dolayısıyla ertesi gün başka bir konuya geçmeden önce ben dün limitte ne yaptım? Yine tekrarını yapıyorsun. Bu ikinci tekrarda. Dört tekrar sistemi dedim. Bu ikinci tekrarda. İkinci tekrarını yaptıktan sonra bu sefer ne oldu? Bir haftalık bir süreçte senin yanında olacak bu bilgiler. Yani beynin neredeyse onu bir hafta aklında tutacak. Ee, ama yine yeterli değil tabii ki, biz çünkü kalıcı öğrenmeye çalışıyoruz. Şimdi ben ne yaptım? İkinci tekrarımı yaptım. Bir hafta sonra başka bir konuya geçeceğim. O zamana kadar başka konuları da çalıştım. Tabii ki onları da tekrar edebilirsin. Ama şu an limit üzerinden ele aldım. Başka bir konuya geçeceğim ama konuya geçmeden önce ben limitte ne yaptım? Tekrar açıyorum. Ben geçen hafta limitte bunları bunları öğrendim. Bunları bunları öğrendim. Üçüncü tekrarını yaptın artık zaten hani e, fark ediyorsun ki unutmamaya başlıyorsun. Üçüncü tekrardan sonra artık bilgi neredeyse bir ay süreyle kalıcı olmaya başlıyor. Hala daha bitmedi. Tam bir ay sonra son bir tekrar arkadaşlar. Bir tekrar daha yapıyoruz. Artık unutman çok çok zorlaşacak. Çünkü dört tekrar sisteminin dördüncü aşaması ve son aşaması. Bunu da yaptın. Ha hala yetmiyor mu sana? Bir tekrar daha yaparsın. Hatta bir ay iki ay sonra bir tekrar daha yaparsın. Mümkün değil artık yani unutmazsın. Ben tarih, coğrafyada hep şunu söyledim. Ee, çalışırken arkadaşlar asla ezberlemeye çalışmayın. Hep öğrenmeye çalışın. Sistemli bir şekilde tekrar yapın, unutmayacaksınız. Ben tarihi çok erken zamanlarda bitirdim. Eylül-Ekim aylarını bitirdim ama Nisan-Mayıs aylarına geldiğimde hala da unutmadım. Belki bir kere, bir kere bile konu çalışmamışımdır. Hep tekrar, hep tekrar böyle önemli noktaları okudum işte. Şu işte Fatih Sultan Mehmet işte önemli bilgiler falan filan. Bunları hep okudum. Dolayısıyla bu bilgiler hep benim aklımda taze olarak kalmaya devam etti. Sayısal sözel olarak iki tane konu seçmiştim. Sayısalda limit dedik ya, limit üzerinden ele almıştık. Sözelde de inkılap tarihi demiştim. Şimdi sayısal tekrarları ne zaman yapmalıyız? Bundan da bahsetmek istiyorum. Sayısal tekrarlar arkadaşlar genelde sayısal sözele göre beyni biraz daha yorduğu için sabahları yapmak çok daha mantıklı. Yani sabah uyandığınızda daha zinde olursunuz. Kahvenizi içersiniz, işte kahvaltınızı yaparsınız, sonra bir tekrar yaparsınız. Sözelde de tam tersi. Gece yatmadan önce okuduğunuz bilgiler akılda daha fazla kalır arkadaşlar. Dolayısıyla sözelde oku, işte altını çizdiğiniz sözleri, kelimeleri, paragraf gruplarını okursunuz. O şekilde yatağa girersiniz. Daha akılda kalıcı olur sizler için. Şimdi toparlıyorum arkadaşlar. Bu dört tekrar sistemini sizlere özetliyorum. Birinci aşama. Konuyu çalıştıktan sonra hızlı bir on on beş dakikalık tekrar. Ben bugün ne yaptım? İkinci aşama. Ertesi gün ben dün ne yaptım? Yine aynı şekilde hızlı bir on on beş dakikalık tekrar. Üçüncü aşama. Bir hafta sonra ben geçen hafta ne yaptım? Aynı şekilde on on beş dakikalık hızlı bir tekrar ve son dördüncü aşama, artık burada bilgiyi akılda kalıcı hale getireceğiz. Son aşamamız ben bir ay sonra, bir ay sonra ben geçen hafta ne yaptım, geçen ay ne yaptım diye son tekrarını yapıyorsun ve artık o bilgiyi unutman çok çok zorlaşıyor. Yetmezse bir ay sonra bir tekrar daha patlatırsın, olur biter diye düşünüyorum. Sizlere bu tekrar problemini nasıl aşacağımızdan bahsettim. Umarım işinize yaramıştır. Umarım bu bilgiler, bu video sizler için faydalı olmuştur.
Bir sonraki videonun konusunu belirlemeyi sakın unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.